Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, 11-17 Ocak haftasında bakalım sizlere neler bekliyor? Ne gibi enerjilerde olacaksınız? Hops, kendisini attı. Kararsızlık. Güncel enerjinizde bir kararsızlık durumu söz konusu. Ne yöne gidebileceğinizi bilmiyorsunuz. Belki de seçimler yapmak zorunda kalabileceğiniz, bırakılabileceğiniz, yani seçimlere sebebiyet verebilecek olaylar yaşayabilirsiniz. Ama size doğru bir mesaj gelecek. Bunu söyleyebilirim. Yani hangi yöne gidebileceğinizi seçmeniz için evrenden size mesajlar gelecek olabilir. Bu mesajları değerlendirebilirsiniz. Belki de bu yolu seçmek sizin için de bir dönüşümü ifade ediyor olabilir. Ama tamamen haftanın güncel enerjisi, genel enerjisi bir kararsızlık olarak karşınıza çıkıyor. Evet, bakalım. Başka neler olabilir? Enerjiler neler? Sevgili koçlar ve yükselen koçlar için 11-17 Ocak haftasında sizleri neler bekliyor da almanız gereken mesajlar neler sevgili koçlar ve yükselen koçlar? Mücadele vereceğiniz, savaşacağınız, belki de tartışmalarla dolu olabilecek bir hafta yaşayacak olabilirsiniz. Belki bu kararsızlık sebebiyle tartışacağınız ya da bununla alakalı mücadeleler verip buna tamamen son verebileceğiniz enerjiler var burada. Evet, bakalım başka neler var? Kupa ikilisi. Eğer çok görüşmek istediğiniz bir insan varsa bu insanla görüşebilirsiniz. Karşılaşabilirsiniz ya da bir küslük, bir çözümsüzlük, bir uyuşmazlık varsa hayatınızda bunlara bir çözüm gelebilir, bir netlik kazandırılabilir, bir barışma, bir kavuşma durumu söz konusu. Aşk hayatınızda da eğer ayrıysanız barışmalar gündemde olacak olabilir sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Ve değnek ası. Tamamen yeni bir başlangıç. Yeni bu mücadeleden sonra bu vereceğiniz kararsızlık belki de iki kişi arasında bile olabilir. Belki de adım atmalı mıyım, atmamalı mıyım durumu bile olabilir vereceğiniz mücadele. Ama bunun artık sonuçlanmasını istediğiniz, yani artık tamam sen sonuçlan da artık ben hayatıma bakayım dediğiniz bir durum. Yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar diyor burada. İş anlamında da yeni fırsatlar olabilir. Belki iş başvurularınıza yanıt alabilirsiniz. Bununla alakalı bir iletişim sağlanabilir. Ya da aşk hayatınıza bir ilham gelebilir. Yeni bir sayfa açmak isteyecek olabilirsiniz. Burada ama ayrılanlar sanki barışacakmış gibi yoğun olarak bunu aldım. Koç burçları ve yükselen koçlar için. Evet, size mesaj nedir? Buna bakalım. İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgiyi sizlere vermeye niyet ediyorum.
Evet, zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi, zaferini kutla diyor. Evet, bakalım melekler ne söyleyecek? Meleklerden de tavsiyeler alalım bu hafta için sevgili koçlar ve yükselen koçlar için 11-17 Ocak haftasında tavsiyeler neler meleklerden? Bakalım. Su dokuzlusu. Dileklerin gerçekleşiyor. Endişeler yok oluyor. Hayat sevgisi diyor. Dilek tutabilirsiniz şu anda ve inşallah da kabul olur. Evet sevgili koçlar, bir de sizin için aşk mesajlarımızdan alalım. Bakalım bu hafta için aşk mesajları neler söyleyecek? Hop, şunu almak istedik. Yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuzu çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz diyor. Zaten burada da bir tesadüf, bir karşılaşma olabilir. Karşı karşıya gelebilirsiniz ve bir barışma söz konusu olabilir sevgili koçlar için. Evet, alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli bir hafta dilerim. Hoşça kalın.